Herkese selamlar dostlarım. Bugün sizlere OKX TR'de kolay birikimi anlatacağım. Kullanıcıların kripto varlıklarını belirli bir süreyle kilitlemeden değerlendirmelerine ve varlıklar üzerinden getiri elde etmelerine imkan tanıyan bir platform. OKX TR'ye giriş yaptık ve en sağda altta bulunan Earn kısmına tıklıyoruz. Bakın burada sağda altta yazıyor zaten. Ortada sizin için en iyi teklif seçeneği var ve USDT'leriniz borsada duruyordur örneğin. Ve USDT'deyken bunları burada kilitleyerek anlık olarak kolay birikimle kazanç elde edebiliyorsunuz. Saatlik getiri modeli var. Yani bunun sayesinde kullanıcılar kazançlarını anlık olarak hem takip ediyor hem de portföylerini daha etkin yönetebiliyorlar. Şimdi bakın, sizin için en iyi teklif seçeneği %10 APY oranı sunuyor USDT. Hemen buraya tıkladım. Burada basit earn kısmını görüyorsunuz ve DeFi ödülleri kazanan vesaire var. Şimdi bizim işimiz basit earn kısmıyla dostlarım. Kazanç dağıtım sıklığını saatlik olarak görüyorsunuz ve paraya çevirme işleniyor anında. %10 APY oranı sunuyor demiştik. Daha fazla bilgi seçeneğine tıklıyoruz. Bakın burada genel bakışta aslında hepsi anlatılıyor. Tahsis ettiğiniz USDT platformunda güvenli bir şekilde saklanır diye ve likiti de sağlar diye de belirtmişler. Tahsis kuralları var. Bunları kendiniz de okuyabilirsiniz. 180 gün boyunca tahsis ettiğiniz ilk 1000 doların karşılığında en az %10 APY kazanıyorsunuz. Bunun dışında kalan miktar piyasa APY'sinin en düşük APY kazancınıza eşit olması veya bunu aşması durumunda size piyasa APY'si kazandırır diye de belirtilmişler. Bakın kazanma kuralları var. USDT kazançlarınızı her saat başı portföyünüze ekliyorlar, gönderiyorlar. Kazancınızı aldıktan sonra bu kriptoyu portföyünüzdeki herhangi bir kripto gibi kullanabilirsiniz. Kazançlarınız bileşik olarak artmıyor, bilginiz olsun. Bu nedenle her zaman yalnızca ilk tahsis ettiğiniz miktara göre kazanç sağlıyorsunuz. Ayrıca piyasa APY'sinin en düşük APY kazancından düşük olduğu saatlerde kazanç elde edemezsiniz diye belirtilmiş. Burada sıkça sorulan sorulara bakabilirsiniz. Earn getirisi nedir? USDT ile ne kadar getiri elde ederim gibi sorularınızın cevabına OKX TR çok güzel burada yer vermiş diyebiliriz. Geri gelelim. Şimdi basit Earn kısmına tıkladım ve devam et dedim. Burada %10 APY oranı alabilmek için dostlarım öncelikle hesabımızda USDT olması gerekiyor. Ben şimdi hemen bir USDT atayım buraya. Evet, basit Earn kısmında bakın hemen devam et seçeneğine tıkladım.
Ve burada bakın son bir saatlik piyasa APY'si %3 olarak belirlenmiş. %10'du diyeceksiniz. %10 APY kazanmak için ilk 1000 USDT'lik bir bakiyenizin olması gerekiyor. Yani burada 1000 dolarlık bir bakiyeyi stake etmeniz gerekiyor ve dilediğiniz zaman da bunu bozabiliyorsunuz. Kilitli kalmıyor yani. Aklınız kalmasın dostlarım. Tümü dedim. Bakın burada bir miktarı stake ediyorum. En düşük APY kazancı diyor. Bunu da ayarlayabiliyorsunuz kendiniz. Belirleyebiliyorsunuz. Son bir saatlik %3, ortalama olarak %4,74 şeklinde ilerliyor. Şimdi bunu hallettik. Tümü dedik. Buraya da 3 yazalım. En düşük APY kazancı ve ön izleme diyelim dostlarım. Devam ediyoruz. Potansiyel kazanç en az %10 APY kazanacaksınız. Piyasa APY'si yine %10 oranını aşarsa piyasa APY'sını kazanırsınız diye de belirtilmiş. Son bir saatlik piyasa APY'sini buraya yazdık. En düşük APY kazancını %3 olarak ayarladık. Piyasa son bir saatlik piyasa APY'si ile. Kazançlara genel bakış. Başlangıç tarihi burada hemen yaptığımızda kazanç dağıtım sıklığı saatlik olarak dağıtılacak. Paraya çevirme işleniyor. Anında paraya çevirebiliyorsunuz. Getiri kaynağı yer alıyor. Trader sayısı. Tahsis ettiğiniz USDT borsada güvenli bir şekilde saklanıyor ve likidi de sağlıyor. Kazancınız traderların kripto kullanmak için ödediği oranlardan geliyor diye de belirtmişler. Hemen bu sözleşmeyi okuduk, kabul ediyorum ve katıl diyerek burada kriptomuzu tahsis ediyoruz. Birisi kriptonuzu kullanmaya başladığında siz de buradan kazanç alacaksınız dostlarım. Tamamlandı diyerek bunu hallediyorsunuz. Evet dostlar, ödül bu şekilde ilerliyor. Saatlik olarak kazanabiliyorsunuz. Dediğim gibi 1000 USDT burada belirlediğinizde kolay birikimde %10 APY alırsınız ve bu da şu anki borsalarda en yüksek APY oranıdır. Bilginiz olsun. Bunu da değerlendirebilirsiniz. Kolay birikim diye geçiyor zaten adı üstünde. Sizi yormayan bir şey. Bakın USDT %3,08 APY kazanın diyor. Paraya çevrilen varlıklar 24 saat içinde hesaba aktarılıyor. Buradan onayla dediğinizde hesabınıza aktarabiliyorsunuz kazancınızı da. Durum bundan ibarettir. Anlık çekim özelliğinin olması kontrolün daima sizde olmasına olanak tanıyor. Piyasa koşullarına göre hızlı ve esnek pozisyon alma fırsatı sağlıyor dostlarım. Kullanım arayüzü de oldukça basit ve herkes katılabiliyor görmüş olduğunuz gibi. Kripto varlık sahiplerinin ihtiyaç duyduğu şekilde tasarlanmış. Mevzu bundan ibarettir. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.